Evet arkadaşlar, Karatay'da Sarıyakup mahallesinde güzel bir daire. 190 metrekare, 135 neti olan girişte gördüğünüz gibi vestiyeri, WC'si. Sol tarafa gittiğimiz zaman burası oturma odası. Oturma odasında balkon geniş, güzel bir balkonu var. Güney cephe. Burada muhtelif katlarda daire var. Güzel, geniş bir daire. Duvar kağıtlı, asma tavanlı, bireysel kombili, yerden ısıtmalı. Burası mutfağı. Mutfakta 3 tane seti olacak. Gördüğünüz gibi. Buranın da asma tavanı var. Kombi yeri, balkon yine aynı şekilde geniş. Güzel bir balkonu var. Yeni bitti. İskanı bugün yarın çıkacak. Evet. Salon. Salon gördüğünüz gibi arkadaşlar. Salonumuz da bu şekilde geniş. Yaklaşık 30 metrekare salonu var. Evet. Burası salon. Burası koridor. Giriş zaten vestiyer vardı burada.
Kaybolmuşsan dışarıda bir ses geliyor ona.
Burada bu şekilde duşakabinde yapılacak. Banyosu. Şurası çocuk odası. Burası yatak odası. Yatak odasında ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosu yine geniş. Güzel bir banyo. Bu şekilde banyosu da var. Yani isterseniz burayı da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir alan. Havalandırması orada. Yani Ata Emlak güvencesi altında satışa sunulmaya devam etmektedir. Üst katlar 400 bin. Dükkan üstünde 3 tane daire var, 380 bin. Tapu masrafı yok burada. Bizi izlemeye devam edin.